Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Cebrail aleyhisselamla ilk karşılaşması müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor bize. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyin başlamasının ilki uykuda salih doğru rüya şeklinde olmuştur. Gördüğü rüya mutlaka sabahın aydınlığı gibi gerçekleşe gelmiştir. Sonra kendisine yalnız başına bir köşeye çekilmek sevdirildi. Yani inzivaya çekmek, çekilmek sevdirildi. Hira mağarasında yalnız kalır, ailesine dönüp de azığını almaya gelinceye kadar burada belirli gecelerde ibadet eder. Sonra hanımı Hazreti Hatice'ye dönüp bu kadar bir süre için tekrar azığını alırdı. Sonunda Hira mağarasındayken kendisine hakikat geldi, kendisine melek geldi ve oku dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben okuyamam dedi. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle anlatır. Bunun üzerine melek beni tutup gücüm kuvvetim kesilinceye kadar sıktı. Sonra salıverdi ve oku dedi. Ben de ben okuyamam dedim. Bunun üzerine beni ikinci defa tutup gücüm kuvvetim kesilinceye kadar sıkı, sıktı. Sonra salıverdi. Oku dedi. Ben okuyamam, okuma bilmem dedim. Bunun üzerine beni üçüncü defa tutup sıktı. Sonra salıverdi. Oku, yaratan Rabbinin adıyla insanı alakadan yarattı. Oku, Rabbin en çok ikramda bulunandır dedi. Bunun akabinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine gelen ayetlerle beraber evine döndü. Yüreği çarpıyordu. Hemen Hatice binti Hüveylid radıyallahu anh'ın yanına gelip beni örtün, beni örtün dedi. Hemen kendisini örttüler. Sonunda ürperdi, kendisinden gitti. Hatice'ye olup bitenleri bildirdi. Kendimden çok korktum dedi. Bunun üzerine Hatice, hayır asla. Vallahi Allah seni asla mahcup etmez. Çünkü sen akraba ile ilişkiyi kesmezsin. İşini göremeyenlerin yükünü yüklenir, yoksulu, yoksula verir, hiçbir şey olmayana bağışta bulunursun. Hak yolunda karşılaşılan sıkıntılarda yardım edersin dedi. Hatice, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i alıp amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka cahiliye döneminde Hristiyan olmuş bir kimseydi. İbranice yazabiliyordu. Allah'ın yazmasını dilediği kadar İncil'den İbranice olarak bir kısmını, yani bir kısım bir şeyler yazardı. Gözü ama olmuş, yaşı ilerlemiş bir ihtiyardı. Hatice kendisine amcaoğlu yeğeni bir dinle dedi. Varaka yeğenim ne görürsün dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördüğünü anlattı.
Varaka, bu Musa'ya inen bir sır sahibi melektir. Ah keşke yaşım genç olsaydı. Ah keşke kavmin seni memleketinden çıkardığında hayatta olsaydım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni memleketimden çıkaracaklar mı dedi. O da evet, senin getirdiğin gibi bir şey getiren kişi mutlaka düşmanlığa uğramıştır. Eğer senin peygamberlik günlerin bana ulaşırsa sana çok yardım ederim dedi. Çok geç, geçmedi. Varaka vefat etti. Vahiy ile, vahiy de bir müddet kesildi. Hadisimizi Buhari, Müslüm rivayet ediyor. Hadis-i şeriften anlayacak olan dersler, ilmin İslam'daki yeri büyüktür. Müslüman ya alim ya müteallim öğrenci ya da dinleyici olmalıdır. Dördüncü şık olmamalıdır ki bu şık da cahilliktir. İnsan zaman zaman nefsini hesaba çekmeli, sevapları ve işlediği günahları gözden geçirmelidir. İnsan akrabalarıyla ilgilenmeli, yoksul olan kimselere merhamet etmeli, misafirlerine ikramda bulunmalıdır. Saliha bir kadın kocasının yanında yer almalı, İslam'ı öğrenip öğretmek, yaşayıp yaşatmak için ona moral verip desteklemelidir. Kişinin yaptığı iyilikler ona isabet edecek olan kötülüklere karşı bir kalkan gibidir. Allah-u Teala onun yaptığı iyilikler nedeniyle korur. Bazı durumlarda insanın yüzüne karşı övgü caizdir. Hazreti Hatice mükemmel bir ahlaka sahip, zeki ve basiret sahibi bir kadın idi. Maslahat amacıyla yabancı dil öğrenilebilir. Peygamberin rüyası haktır. Hira Dağı'na çekilip orada ibadet etmesi Peygamberimize sevdirilmiştir. Cebrail Aleyhisselam'ın peygamberi sıkmasının, kucaklamasının sebebi Resul'ün zihnini ve kalbini vahye hazırlamak için olduğu rivayet edilir. Yani yine şu da anlaşılabilir. Çünkü insan gördüğü şeyi hayal mi acaba gerçek mi diye tereddüt edebilir. Bundan dolayı Cebrail Aleyhisselam onu sıkması bu gerçekten Cebrail'i gördüğü ve eli tutulu, ele, elle tutulu bir şekilde olduğunu da bize ne yapıyor? Öğretiyor. Peygamber Aleyhisselam'a indirilen ilk ayetler Alak suresinin ilk beş ayetidir. Hazreti Hatice radıyallahu anha Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sahip çıkıp onu desteklemiş, muhtaç olanların ihtiyaçlarını gidermek ve kimsesizlere sahip çıkmak Müslüman kimsenin özelliklerindendir. Yine başka rivayetlerden öğrendiğimize göre peygamberliğin altı ayı rüya şeklinde olmuştur. Efendimiz Aleyhisselam rüyayı görüyor. Sonra o rüya ertesi gün gerçekleşiyordu. Ve o şekilde altı ay boyunca sadık rüyalar şeklinde aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam rüya yoluyla önce vahye hazırlanmıştır. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.